Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Sizinle birlikte bugün gecenin saat 12'sinde sizin için kalkıp video çekiyorum. Hadi alkışlar alkışlar. Şimdi giriyoruz bir tane oyuna. Roblox niye var?
EA Sports. It's in the game.
Şimdi girelim. Kerem mi lan o? Lan Kerem. Kusacağım ha şimdi. Açtım. Üstüne konuştum karnıma gelen zaten. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. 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 Allah. Kaç şeyinde? 1100. Oğlum binle ne yapayım ben ya? Niye? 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 Şimdi maç atıyoruz. Oh, uzanalım şöyle. Arkadaşlar video uzun sürerse ben uyumuşum ve sonra açmışım videoyu. Hadi bismillah. Uyumayayım Allah'ım, uyumayayım hadi ya. Buradan sonra YouTube'da izleyeceğim sanırım. Çok işim var. YouTube iş. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ezbiliyen şeytan. Adam beni sikecek amına koyayım. Adam 90. Adam 100 gen. Adam 100 gen. Ben sıçtım. Adam 100 gen çok iyi oynuyor herhalde. Abicim bak. Sikerim ben onu. Ana. Mertens. Bir de bir şey söyleyeyim mi? 96'lık takım 100'lük takımı yenerse var ya. Çok iyi şey olur ha. Arkadaşlar. Abi Matthäus. Ne oldu? Bir şey yapmadım ben hacı. Ananı siktim ha. Siktim. Pardon bu arada video küfür içerir. Klein'e bak. Klein adam ya. Siktir git, ben değmedim ona. Klein. Amına koydum şeyi. Her ne. Klein adam lan Klein. Klein seni ananı avradını babanı İşte anladınız. Öpeceğim onu. O kimse öpeceğim onu. Arkadaşlar. Bir dakika sesimi kapatıyorum arkadaşlar.
Ananı satıyor. Lan 2 dakika bari şey yapsaydım. Böyle gol atarlar arkadaşlar işte. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi çok kötü bir gol kaçırdım. <gasps> Ananı satayım, gol yiyeceğim. Oğlum donk lan. Adam lan bu. Ha, şimdi sıçtık ama. Adam korner atıyor. Dur lan şu 9 şuraya gitti de. Bak. Bu mal lan bu. Oradan gol mü atılır oğlum? Anca o PlayStation'da. Zaten atanlar varsa helal olsun yani, ne bileyim. Değil mi? Arkadaşlar. Keşke canlı yayın açabilseydim. 50 abone olsa şu an. Canlı yayın açardım ha. Çok iyi olurdu. Ama harbi çok güzel oldu. Arkada <gasps> ananı satayım. Mal. Kaleci çıkarttı. O ananı satayım ya. O ağzına sıçtım ben. Henry'si Doku. Siktir git. Aa siktir lan. Oradan gol olmaz. Yarra. Aa, maç bitti ki. Ne olmuş? Aldı bitti şimdi bak. Attım bitti. Diyoruz ya, bitti abi. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Ve tekrardan hatırlatıyorum. Like at ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Demeyin.